Eğitim Hocan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Trendyol'da nasıl 20 TL kazanır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu yöntem %100 işe yarıyor. 20 TL veriyor. Hiçbir şartı falan yok arkadaşlar. Sadece elinizde Trendyol'da kullanılmayan bir cep telefonu lazım, numarası. Bu numaraya girdiğimizde arkadaşlar onay mesajı geliyor. Hiçbir şekilde yasa dışı değil, anında 20 TL veriyor. Örnek arkadaşlar ben 20 TL'yi kullanmadım. Trendyol cüzdanıma bir miktar daha ekleyip başka bir şey sipariş edeceğim. Siz 20 TL eşya da sipariş verebiliyorsunuz. Örnek arkadaşlar size kalem göstereceğim. Arkadaşlar genellikle kargolar 7 TL 9 TL arası oluyor. Sizlere tavsiyem üstüne bir miktar daha ekleyin. Öyle sipariş edin ama gene de siz bilirsiniz. Sepete ekliyorsunuz arkadaşlar. Sepete ekledikten sonra arkadaşlar burada sepeti onayla var. Sepeti onaylaya bastığınız zaman burada size şey çıkacak. Trendyol cüzdanımla öde. Trendyol cüzdanımıza 20 TL var. Toplam miktarda 15.98 olduğu için yine 4 TL'niz kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Şu an size arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar önceden Trendyol'u yüklemişseniz ayarlara girin arkadaşlar. Ayarlardan aşağı indikten sonra uygulamalar. Uygulamalardan arkadaşlar Trendyol'u bulacağız. Yüklenmesini bekliyorum. Buradan aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Trendyol arayacağız. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir aksilik oldu, onu hallettim. Arkadaşlar en son dediğim gibi burada Trendyol'u buluyoruz. Aşağı doğru inmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle gördüğünüz gibi arkadaşlar Trendyol'u bulduk. Trendyol'a bastıktan sonra arkadaşlar buradan depolama. Depolamadan veriyi sil. Sile basıyoruz. Veriyi sildikten sonra size ön bellekte kalmış olabilir. Ön belleği de silin. Sildikten sonra arkadaşlar Trendyol'unuz boş bir şekilde yüklenecek. Yani ilk yüklediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Sizlerin karşısına giriyorum. Buradan istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz, erkek kadın. Buradan hesabıma geliyoruz arkadaşlar. Hesabıma geldikten sonra arkadaşlar giriş yapa basıyoruz.
Giriş yapıp bastıktan sonra arkadaşlar aşağıda üye ol var. Üye ola basıyoruz. Arkadaşlar buradan e-posta ve şifre giriyorsunuz. Arkadaşlar sizlere arkadaşlar kullanılmayan e-posta girin. Yani önceden Trendyol'da kullanmadığınız e-postayı girin. Sizlere tavsiyem arkadaşlar geçici mail adresiyle kullanmayın. Kendinizin bulundurduğu mail adresi kullanın. Ben şu an mail adresimi giriyorum. Büyük ihtimalle bunlar arkadaşlar sizde bululu bir şekilde olacak. Yani bunları ben bulullayacağım. Buradan girdikten sonra arkadaşlar şifrenizi giriyorsunuz. Şifremi de giriyorum. Arkadaşlar sizlere tavsiyem şifrenizi hatırlayabilecek bir şifreniz olun. E-postanızda şifrenizi unuttuğunuz zaman alabileceğiniz bir şifre olsun. Buradan cinsiyet var. Erkeğe basıyoruz. Kampanyalı haberde olmak için onaylaya basıyoruz ve üye ola basıyoruz arkadaşlar. Üye ola bastıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran gelecek. Ana sayfaya gelip tekrar hesabıma giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabınız bomboş bir şekilde. Buradan trendyol cüzdanıma basıyorsunuz. Sizlerin ekranına böyle bir şey geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trendyol cüzdanı 10 TL düşürmüşler. Nedenini ben de bilmiyorum. Birkaç gün önce 20 TL veriyordu. Şu an ise 10 TL veriyor. Siz 10 TL'yi alıp üstüne ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar önceden kullanılmayan bir cep telefonu yazıyorsunuz. Örnek cep telefon numaranızı böyle girin. Girdikten sonra arkadaşlar devam ete basın. Devam ettik'e bastıktan sonra size bir mesaj gelecek. O mesajı buraya girin arkadaşlar. Onayladıktan sonra arkadaşlar size atacak. Size böyle bir ekran gelecek büyük ihtimalle. Ana sayfaya gelin, yenileyin. Tekrar trendyol cüzdanıma gelin. Burada sizin arkadaşlar bakiyeniz çıkacak 10 TL. Dediğim gibi arkadaşlar bu 10 TL ile isterseniz Epin alamıyoruz. Bir bakalım oyunlarda Epin olmuyor diye biliyordum. Örnek mesela PUBG'ye bakalım. PUBG UC. Normalde arkadaşlar olmuyor diye biliyorum ama 7 TL yazıyor. Sepete ekleyelim. Sepetime geliyoruz. Sepeti onayla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adres girmeniz lazım. Büyük ihtimalle arkadaşlar Epin olmuyor diye biliyorum ama olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar sizlerin desteğini bekliyorum. En kısa sürede arkadaşlar size YouTube eğitim seti, Instagram eğitim seti gelecek arkadaşlar. İstediğiniz türde ya da ne tarz videolar istediğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.